Hayatı ve şahsiyetiyle kelimeleri aciz bırakan biri, nadide vasıflarıyla kalemin takatini bitiren insan. Zulmün bağrına inen hançerdir o. Adaletin olmadığı yerde nefes alamaz. Mevkisi, rütbesi ne olursa olsun, zulmün askerlerine haddini bildirmekte zerre tereddüt etmez. Kimi zaman kılıç kesmez, el keser diye haykırır, zalimin damarları korkuyla depreşir. Divan-ı harplerde yargılandığı da oldu. Mahkeme bahçesinde sallanan idamlık mahkumların cesetleri gösterildi kendisine. Sen de şeriat istemişsin denildiğinde, şeriatın bir hakikatine bin ruhum olsa feda etmeye hazırım. Zira şeriat, sebebi saadet ve adaleti mahz ve fazilettir hakikatiyle cevap vererek ölüme meydan okudu. Bazen cephede görünür, kurduğu gönüllü ordusuyla, hadi ileri, gavurun top güllesi bizi öldüremez, geri çekilmeye tenezzül etmeyeceğiz diye haykırarak düşmana meydan okur, kahramanlık bile imrenir onun haline. Vatanı müdafaa uğruna esir düşer. Esirdir, lakin ruhuna pranga vurulamayan hürriyet fedaisidir. Rus orduları kumandanına ayağa kalkmayan, imanından aldığı kuvvetle ben Müslüman alimiyim, kalbimde iman vardır. Kendisinde iman olan bir şahıs olmayandan faziletlidir. Ben sana kıyam etseydim, mukaddesatıma hürmetsizlik etmiş olurdum. Onun için ayağa kalkmadım diyen yüksek faziletin sahibidir. İdama mahkum edildiğinde özür dilemesi için ısrar edenlere, ben ahiret diyarına göçmek, Resulullah'ın huzuruna varmak istiyorum. Bana bir pasaport lazım. Ben imanıma muhalefet edemem sözleriyle cevap veren bir şecaat abidesidir. Meclis kürsüsünde içtimai meselelere dair konuşma yapması beklenirken, manevi doktorluğunu konuşturarak hastalığı teşhis eden ve tedavi manasında namaz konulu on maddelik beyanname okuttuğunda, dine soğuk bakan dünyaca büyük bir mevki işgal eden zatın itirazına, İslamiyet'te imandan sonra en yüksek hakikat namazdır. Namaz kılmayan haindir diyen bir hakikat kahramanıdır o. İstanbul'u işgal eden İngiliz devletine neşrettiği Hutuvat-ı Sitte eseriyle tükürün zalimlerin hayasız yüzlerine diyerek meydan okuyan hakkın dellalıdır. Adı Said Nursi. Ünvanı zamanın eşsiz güzelliği manasına gelen Bediüzzaman'dır. Mesleği, davası, gayesi sadece ve sadece nesillerin imanını kurtarmak, ebedi hayatlarını muhafaza etmektir. Yazdığı muhteşem Kur'an tefsiri, Risalei Nur külliyatıyla başlattığı iman kurtarma seferberliği büyük sıkıntılar, eşi benzeri görülmemiş cefalarla günümüze kadar ulaşmıştır. Bir gün dünya tarihinin en talihsiz sözlerinden biri, İngiliz Müstemlekat Nazırı William Ewart Gladstone tarafından sarf edildi.
İngiliz Avam Kamarası'nda elindeki Kur'an'ı göstererek şöyle dedi. Bu Kur'an Müslümanların elinde kaldıkça biz onlara hakiki hakim olamayız. Ya Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız veya onları Kur'an'dan soğutmalıyız. Bu haber karşısında lavlar fışkıran bir yanardağ misali Bediüzzaman Said Nursi şöyle haykırdı. Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ben dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim. Hayatı hep bu istikamet üzere, bu minval üzere geçti. Materyalist felsefe, dinsizlik akımları dünyanın her tarafını dehşetli bir kasırga gibi tehdit ettiği zamanlarda, dört kıta, yedi iklimde Allah ismini yücelten yüksek ecdadın torunlarının yaşadığı Anadolu'da bu olumsuz atmosferden etkilendi. Ben imanın cereyanındayım, karşımda imansızlık cereyanı var, başka cereyanlarla alakam yok dediği halde, din düşmanları iftira ve ihanetlerle onu susturmaya çalıştılar. Barla, Kastamonu, Emirdağ sürgünlerini yaşattılar. Eskişehir, Denizli, Afyon zindanlarına attılar. Defalarca zehirlediler. Ömrü mahkemelerde, hapishanelerde, sürgünlerde geçti. Yaşamaktan bin defa daha ziyade ölümü tercih ettirecek bir hayatı vardı. Lakin davasından bir adım bile geri atmadı. Hak bildiği istikametten korku onu men edemedi. Küfrün kulaklarını sağırlaştıracak yüksek bir sadayla haykırdı. Saçlarım adedince başlarım bulunsa, her gün biri kesilse, bu hizmeti imaniyeden çekilmem. Dünyayı başıma ateş yapsanız, hakikatı Kur'aniye'ye feda olan bu başı zındıkaya eğmem. Kur'an dellalı, hidayet serdarı Bediüzzaman Said Nursi'nin çok büyük bir İslam cengaveri olduğunu şu sözlerini dinleyen her vicdan sahibi tasdik eder. Ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var ne cehennem korkusu. Cemiyetin imanı namına bir Said değil bin Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimizin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmışta Urfa'da bir otel odasında vefat ederken dünya namına bir şey bırakmadı. Geride sadece Kur'an Tefsiri Risalei Nur Külliyatı ve onu okuyarak hayatlarını vahiy istikametli tanzim eden milyonlarca talebe bıraktı.